Aktarmıştık. Bir bağlantımız daha var. Görme engelliler günlük yaşamda daha kolay hareket imkanı sağlamak için onlara bir çalışma yapılıyor. Adı da Hissedilebilir Yüzey. Konu bir çalıştayda ele alınıyor. Habertürk muhabiri Borayhan Gülcü şimdi hissedilebilir yüzeyle ilgili bilgi verecek bizlere, dinliyoruz.
Hissedilebilir yüzey çalıştayı başkent Ankara'da başladı. Görme engelli vatandaşlarımıza oldukça büyük, büyük rahatlıklar, kolaylıklar sağlayacak bir çalışma buradaki ve şu anda yanımda Sayın Abdullah Güven var, Özürler Dairesi Başkanı. Efendim, çalışmanın detaylarını sizden alabilir miyiz? Bundan böyle özürlü bir vatandaşımız, görme engelli bir vatandaşımız kendi evinden çıktıktan sonra rahatlıkla hiç kimsenin yardımına ihtiyaç duymadan gezip dolaşıp işlerini halledip evine dönebilecek mi bu sistem sayesinde? Sistemin detayları nelerdir bir de?
Çok teşekkür ediyorum öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için. Ee, değerli arkadaşlar, öncelikle şunu bilmemiz lazım. Özürlü arkadaşlarımız ya da engelli olarak ifade ettiğimiz vatandaşlarımızın hepsi en az bizim kadar, sizler kadar yaşamın her alanına gidip gelmek, yaşamı paylaşmak ve evinden çıkıp bağımsız olarak eğitime, istihdama, hastaneye, sinemaya, camiye gidip gelebilmesini toplum olarak sağlamak hepimizin görevi diye algılamamız gerekiyor. Böyle düşünmek zorundayız. Onlarla birlikte yaşamı paylaşmak zorundayız. Çağdaş yaklaşımlarla ve özellikle de Sayın Başbakanımızın politikalarımızın önceliğini önce insan ilkesi çerçevesinde oluşturduğumuz bir bütün sürecin gereği olarak sizin de çok iyi bildiğiniz Özürler Yasası başta olmak üzere birçok yasal düzenlemeler yapıldı. Bütün bu yasal düzenlemelerin amacı bu arkadaşlarımızın yaşama etkin ve eşit katılımını sağlamak.
Peki bu sistem nasıl bu yaşam etkilerini sağlayacak?
Onur, oraya geleceğim. Onurlu ve üretken bir birey olarak yaşamda var olmalarını sağlamaya yönelik olarak yaptığımız birçok çalışmanın içerisinde ulaşılabilirlik dediğimiz husus çok önemli.
Evet.
Onun için de Ulusal Ulaşılabilirlik Eylem Planı geliştirdik biz e, en son olarak biliyorsunuz. İşte hissedilebilir yüzey çalıştayı ulaşılabilirlik kapsamında özellikle de görme özürlü arkadaşlarımızın yaşamlarını engelsiz hale, hale getirecek, onların sokakta ya da binaların içerisinde, örneğin kamuya açık hastane gibi, postane gibi birçok kamu binalarında ve iş merkezlerinde bu alanları bir başkasının yardımına ihtiyaç duymadan bağımsızca kullanabilmelerini sağlayacak olan malzemenin üretilmesini, standartlara uygun malzemenin tespitini sağlayacak bir çalışma. Bu çalışmada dikkat ederseniz biz bilim çevreleriyle, kamu kurumlarımızla, sivil toplum örgütlerimizle, görme özürlü arkadaşlarımızla, yani bu alanları kullanacak olan bütün insanlarımızla birlikte ortak aklın gereğini yapmaya çalışıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Hemen yanımda e, Sayın Kenan Önalan var, Özürler Dairesi Basın Danışmanı. Kendisi aynı zamanda görme engelli. Efendim, siz nasıl buluyorsunuz bu çalışmayı?
Şimdi özellikle görme engelli olarak e, bu çalışmanın içinde bulunmaktan mutluyum. Türkiye'deki böyle bir çalışma olmaması şu ana kadar, tabii bu bizim ayıbımız.
E, ama inşallah bundan sonraki süreçte kaldırımda bir görmeyen yürürken rahat yürüyebilmesi. E, yani aslında bizim istediğimiz e, çok şey değil. Herkes gibi olabilmek.
Evet.
Yani herkes gibi yaşamdan e, hakkımızı almak.
Evet.
Bize düşeni almak. Bizler de onun için e, bu e, kılavuz izlediğimiz yolla birlikte işte çok rahat alışveriş merkezinde gezeceğiz. Çok rahat kaldırımda yürüyeceğiz. Bu şu demek oluyor ki kimseye bağımlı olmayacağım.
Bir test yürüyüşü yapabilir miyiz bu arada?
Yani şuraya çıkınca şu işaretler tehlikeli an, anlar.
Evet.
Yani evet, bu tehlike, bu noktalar tehlike manasına geliyor.
Bunlar tehlike manasına mı geliyor şu anda? Noktalar tehlike.
Yani bu, buna yürüdükçe şu anda şu anda düz yol demektir.
Çizgiler nedir mesela şu anda çizgilerin üzerine geldiniz. Düz yol, çizgiler düz yol.
Evet. Ama buraya te, bu noktalar gelince tehlike oluyor.
Evet.
Şöyle yürürken rahat rahat, hatta bastonumu bile kullanmayabiliyorum burada.
Evet.
Çünkü e, bir başka hatta kullanabiliriz. Bastonumu kullanmadan şöyle şurayı, evet.
Sol tarafa alalım sizi. Aha. Böyle burada sabit kalırsak.
Bakın. Heh.
Aha.
E, şimdi e, bastonumu bile kullanmam gerekmeyebiliyor. O kadar ki nefis bir şey bu. Çünkü ayağımla hissediyorum. E, Japonya'da bir geçen bisiklet, e, bisikletçi bir arkadaşım anlattı. Japonya'ya gitmiş. Japonya'da şöyle bir şey yaşamış. E, görenler bile bu kılavuz izi kullanıyor. Yani nasıl kullanıyor? Telefonla mesaj çekiyor. O arada e, kılavuz izden yürüdüğü için körlerin yolundan çok rahat yürüyebiliyor. Yani gözünü kullanmadan, gözü telefonda, iki işi bir anda yapıyor. Yani bu kadar
Bu o zaman anladığım kadarıyla çok büyük bir fayda sağlayacak sizin günlük yaşamınız için.
çok müthiş. Günlük yaşam, yani bütün yaşantımızı etkileyecek. Neden? Çünkü biz e, yürürken düşünemiyoruz. Neden? E, kendimizi kollamak zorundayız. E, güvenliğimizi arttırmamız lazım. Hani ağaca çarpacağım, yok kaldırımdan düşeceğim. Ama bu olduğu zaman ben rahat rahat e, iç, e, kafamda düşü, e, bir sürü şey düşünebileceğim. Yani e, zihinsel gelişimimi bile etkileyecek şeyler bunlar. Bir de e, her zaman çarptığınız zaman geriliyorsunuz, psikolojiniz bozuluyor, e, yıpranıyorsunuz yani. Bunları da ortadan kaldıracak şeyler aslında baktığınız zaman.
Peki, çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Evet, hissedilebilir yüzey çalıştayı ile ilgili son bilgileri aktardık. Az önce de ifade ettiğimiz gibi özellikle görme engelli vatandaşlarımızın gündelik hayatlarını oldukça kolaylaştıracak bir gelişme bu. Ümit ediyoruz sadece büyük kentlerde olmaz, tüm Türkiye'ye yayılır diyelim ve sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.
Çok teşekkür ediyoruz Borayhan Gülcü'ye ve böylelikle gün ortasının da sonuna geldik. Hoşçakalın.